Evet, şu an Giresun Keşap Sürmenli Köyü'nün yaylası, yani bizim köyümüzün yaylası Tosun Tepesi yaylasındayım. Buraya geldim. Hemen hemen 8-9 gün kadar oluyor. Havalar çok güzel. Günlük güneşlik. Güneşli bir hava var. Hafif de bir esinti var. İstanbul'dan da arkadaşlarla da görüştüm. Oradaki arkadaşlar İstanbul'un cayır cayır yandığını söylüyorlar. Şimdi şu tarafa doğru tutuyorum. Bulutları gösteriyorum. Obanın üstü şu üst tarafta kaldı. Elimi gösterdiğim yerde. Oralar dağlık. Ben biraz zorlana zorlana da olsa geldim. İşte bu Canik Kayası deniliyor buraya. Ama buraya neden Canik Kayası deniliyor hiç bilemiyorum. Yani niçin Canik Kayası deniliyor? Şuralarda kayalıklar var diye biliyorum ama gitmedim. Nasip olursa gideceğim inşallah oralara. Karşıları gösteriyorum, dağlar. Evet. Havalar çok güzel. Yani birkaç gündür maşallahı var. Hani bulutları gösteriyorum. Kendimi de bu arada göstereyim. Buralar çok güzel. Herkese sevgi saygılar diliyorum. Yani arkadaşlarıma. Bu videoyu inşallah yayınlayacağım. Bakalım nasip olursa, bir aksaklık olmazsa. Burada internet sorunu çok. Hani internet sorunu olmuyor. Önceden görüşme olayımız dahi kapının önüne çıkarsak evden öyle görüşüyorduk. Şu an verici yapıldı buraya. İşte devlet babamız yaptı. Biraz çok az bir şey de olsa internet, hani resim paylaşabiliyoruz. Hani veya işte Facebook'tur, sosyal medyadır bakıyoruz ama bağlantı kopuyor sürekli. İnşallah o da zamanla düzelir. Elektriğimiz yok. Güneş panellerinden yararlanıyoruz. Herkesin evinde güneş enerji paneli var. Bizim de var. Yararlanıyoruz. Normalde kahvemiz falan da var. Çekmiştim. O videoları da paylaşacağım. Çekime devam ediyorum. Evet. Bu arada tık tık böyle sesler duyarsanız onu da söyleyeyim. Ben görme engelliyim. İşte basını vurmadan gidemiyorum. Şu an gideceğim. Gittiğim yerlerde artık neler var neler yok. Etrafı çekerek gidiyorum. Buralar biraz kayalık yerlere geldik. Daha doğrusu taşlık. Şu uca doğru gidiyorum.
Evet. Karşı dağlar. Şimdi karşı dağlar olduğunu belki soracaksın, nereden görüyorsun diye. Benim gözlerimde ışık var. Işıkları seçebiliyorum. Hafif böyle beyazlıklar vuruyor. Dağların beyazlıkları, yani renkler beyazımsı geliyor. İşte oralardan algılayabiliyorum. Hani çok az da olsa böyle yeşillik misal görebiliyorum. Şu tarafta da hani gene şeyler var. İşte taşlar falan var herhalde. Oralarda gösteriyorum. Bakalım, tam uca doğru gitmeyeceğim. Sakatlık olabilir. Evet. Burası aşağı doğru iniyor. Boşluk var sanırsam. Görüyorsunuz. Böyle. Boşluk var mı? Yok. Evet. Evet. Buralarda boşluklar var diye var sanırsam. Yani bastonun sesi biraz daha böyle çınlamalı geldi. Karşıları gösteriyorum. Fazla gitmeyeceğim. Dağlık gibime geliyor. Yani o aşağısı uçurum gibi. İşte biraz boşluk var gibime geliyor. Buralar, o karşı dağlarda da tabii başka yaylalar var. Ama ben bilmiyorum. Yani hangi yaylalar var, nereler var. Bilemiyorum onu. İşte oralarda neler vardır, neler yoktur. Hiç bilemiyorum. Yine karşısı. Taşlık olduğu için mi buraya Canik Kayası deniliyor bilemiyorum. Bizim köyümüzün insanları buraya Canik Kayası diyor. Niye diyor hiç de bilemiyorum. Evet. Buralarda taşlıklar var. Kayalıklar. Bu kayalıklardan mı deniliyor acaba? Canik Kayası diye. Burası da biraz tehlikeli gibi. Evet. Burada da boşluk var. Uçurum gibi. Gösterebiliyorum.
Havalar o kadar güzel ki maşallah diyeyim yani. Günlük, güneşlik bir hava var. Çok güzel gidiyor bu sene. Her sene Mayıs aylarında ben obayı da çektim. Obada da papatyalar falan var. O videolarda da yayınlayacağım inşallah İstanbul'a gittiğim zaman. Hani çok ben seviyorum buraları, hani güzel yerler. Şimdi kendimi çekeceğim. Evet. Burası nefesimizi açıyor. Hiç ne sırtımda ağrı var, ne bacaklarımda ağrı var. İstanbul'da da kalkamıyoruz. İstanbul'da da çok geziyoruz ama kalkamıyoruz. Sırt ağrımız yok. Baş ağrımız yok. Aksine çok güzel. Burada evimizde kuzinenin gözüne, yani sobanın gözüne, halk tabiriyle sobanın diyelim. Biz köylüler kuzine diyoruz. Kuzinenin gözüne domatesi atıp da pişirmek. Ondan sonra çayı kaynamasını duymak yeterli geliyor bana şahsen. Hani çok güzel. Kaç gündür, bir haftadır, 10 gündür kendime geldim. Biraz daha kalacağız. Bayramdan sonra işte tekrardan geleceğiz. Bayrama İstanbul'a gitme şansımız var. İşte gittikten sonra kız kardeşimle geleceğiz tekrardan. Şimdi ben buraya anamla geldim. İşte durum bu. Herkese sevgiler, saygılar. Tekrardan gösteriyorum. Evet. Buralar uçurumluk. Şöyle buradan bir geriye çıkayım. Sakatlık olmasın. Şu uca doğru bakayım biraz. Neler var neler yok. Evet. Daha fazla gitmeye işin açıkçası gözüm kesmedi. Yanımda birisi yok. Ne olur ne olmaz. Saygılar, sevgiler.